15. mektup Bu mektup yine yüksek mürşidine yazılmıştır. İniş makamındaki halleri ve birkaç gizli bilgiyi açıklamaktadır. Hazır olan gayibin bulmuş olan kaçırmışın kavuşmuş olan mahrumun sunduğu şöyledir ki Çok zamandır onu arardım. Hep kendimi bulurdum. Sonra işim öyle oldu ki kendimi arasaydım onu bulurdum. Şimdi onu kaybettim. Kendimi buluyorum. Onu kaçırdığım halde aramıyorum. Yok olduğu halde özlemiyorum. İlm bakımından huzurdayım. Kavuşmuşum. Karşılıyorum. Zevk bakımından ise kaybettim. Aramıyorum. Zahiri beka batını fenadır. Bekadayken fanidir. Fenada olduğu halde bâkîdir. Fakat ilmle olan fenadır ve zevkle olan bekadır. İşi düşmekte ve inmektedir. İlerlemekten ve yükselmekten kalmıştır. Onu kalpten kalbin sahibine götürmüşlerdir. Şimdi kalbin sahibinden kalp makamına indirdiler. Ruh nefs'ten kurtulmuştu. Nefs de itminana kavuştuktan sonra ruhun nurlarının çokluğundan çıkmıştı. Şimdi ruh ile nefs'i onda topladılar. Onu her ikisi arasında geçit yaptılar. Bu aracılıkla yukarıdan almak, aşağıya vermek nimetini ihsan ettiler faideli şeyleri alır aldıklarını başkalarına verir hem alıcı ve hem vericidir Farisi mısra tercümesi daha söylersem sonu gelmez yüksek makamınıza sunulur ki sol el kalp makamına işarettir kalbin sahibine yükselmeden öncedir yukarıdan indikten sonra, kalp makamına getirirler. Bu makam başkadır. Sağ ile sol arasında geçittir. Kavuşanlar bunu iyi bilir. Sülük yapmamış olan meczuplar, kalp makamına varırlar. Bunlara erba bir kuluk denir. Kalbin sahibine kavuşmak için, sülük yapmak lazımdır. Bir makamın bir kimseye verilmesi demek, ona bu makamda, hususi bir şan hasıl olması demektir. Bu şan ile o makamın erbabından ayrılır. Ayrılıklarından biri cezbenin önce olması demektir ve o makamda hususi bekası hasıl olarak o makamın bilgilerine ve marifetlerine kavuşur. Kalp makamının bilgileri ve cezbenin sülükün Fena ve beka'nın ne oldukları ve bunlara benzer bilgiler bundan evvelki mektuplarda yazılarak sunulacağı bildirilen kitapta açıklanmıştır. Mir Seyyid Şah Hüseyin aceleyle yola çıktı. Temize çekmek nasip olmadı. Bu kitap üzerindeki kıymetli düşüncelerinizi ve emirlerinizi okumakla şerefleniriz inşallahü teala. Aziz mütevakkif Cezbe makamında yukarıdan inmiştir. Fakat yüzü bu aleme değildir. Hep yukarıya bakmaktadır. Yükselmesi başkasının çekmesiyle olduğu için cezbeye uygundur. İnerken birlikte az bir şey getirdi. Nisbetinin aslı başkasına bağlı olan tevecüh idi. Kendisini bu tevecüh yükseltiyordu. Bu nisbeti şimdi de vardır. Cezbe nisbetinde cesetteki ruh gibidir ve karanlıkta bulunan ışık kaynağı gibidir. Fakat bu cezbe büyüklerimizin bildirdiği cezbe değildir. Kaddesallahu Teala Esraherefhim. O cezbe Hâce-i Ahrar Kuddisesirru Hazretlerine yüksek dedelerinden gelmiştir. Yani annesinin dedelerinden gelmiştir. Reşahat kitabı. O büyüklerin bu makamda hususi şanları vardır. Birkaç talebe rüyada gördüler ki, yukarıda adı geçen aziz mütevakkıf, Hace'yi yemiştir. Bu rüya, bu makamın görüneceğini göstermektedir. Bu cezbenin faide vermek makamıyla ilişiği yoktur. Bu makamda yüz hep yukarı doğrudur ve hep şuursuzluk lazımdır. Cezme makamlarından çoğuna kavuştuktan sonra bunlar süluke uygun olmaz. Bunları yazarken o makama doğru idim. Bazı incelikleri göründü. Sebepsiz teveccüh olunamıyor. Her şeyin doğrusunu Allahü Teala bilir. O aziz birkaç aydan beri aşağı inmiştir. Fakat bu cezbe makamına tam girmiyor. Bu makamın şanını bilmediği için giremiyor. Dağınık düşünceleri buna sebep oluyor. Bu saçma yazılar yüksek kapınıza kavuştuğu zaman da bu makama tam gireceğini ümid ederim. Hacı Hazretlerini bundan sonra tam indirirler.